Köpecik.
Aptal orospu Görkem konuşu konuşa konuşa beni öldürdü.
Kanka gerçekten amına sikeyim.
Üç. Ay lambamız.
Size de yansıyor.
Ne?
Nerede lamba ya?
Lamba duruyor.
Aa, aşık bize.
Ay.
Aldım. Buldum.
Ay bu ne?
Ne amık?
Orospu dansı.
Ne? Twerk bu mu?
Twerk.
Ay benim götüm de çok iyi duruyor.
Ay kanka ben senin, ben senin götüne bak.
Best twerk at bizimle.
Ay benim götüme baksanıza.
Dur hemen geliyorum. Oha, Samira'nınki çok iyi.
Oha! Sami şaka mı?
Samira'nınki Samira'nınki daracık valla.
<laughs>
Ha, bir de şu var.
Ha.
<gasps>
Aa!
Bayıldım şu an.
Aa.
Ay bu ne? Bu şey değil mi?
Ne oğlum?
TikTok'ta böyle incecik beli olan Koreli kadınların duvarın yanından geçerken çaldığı şarkı.
Gel de buraya. Buradayım. Buradayım.
Kanka kurul toplantısı mı yaptınız orada aynı yerde iki buçuk saat beklediğiniz yere?
Kanka dev vardı.
Kapımızda dev, be dev bekliyordu kapıda amına koyayım. Çeksene, başka yer yok.
Sen bir çıkışa şey yap.
Ya da
Ee, git gel be. Ben çekeceğim. Çık gel.
ben çıkayım mı?
Tamam geç şimdi.
Samira aşk dolu dakikalar.
Ben bunları götüreyim mi?
Götürmeye çalış istiyorsan da robot var gitmiş, bir de dev varmış.
Samira, geminin üstüne robot düştü az önce.
Hayır, nerede? Hayır.
Geminin üstüne nasıl düştü?
Robot devle kapışıyor.
Oha!
Robot, robot gemiye gel.
Ee,
Kapıyı aç! Sen kapıyı açsana amına koydum.
Görkem kapıyı aç Görkem.
Açık açık. Mal mısın? Kapı açık.
lan ben varım. Lan!
Görkem niye saldırdın?
Kanka kız geliyor dedim ya.
Ananızı! Öldür.
Evet.
Evet.
Bir
Benim gitmeden canım şunu almak istiyor.
Neyi alıyorsun yine?
Kendime sana saçma şey almam.
Gemiye ne alıyorsun? Işık mı alıyorsun? Disko topu mu?
Ben öyle gereksiz şeyler almam.
Daha gereksizini alır.
Ne bu şimdi? Ha ne kadar tatlı. Bak.
Ne amına koyayım?
Demiş.
Ya yerine de masamız olsa iyi olurdu da neyse.
Bye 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 bye.
Kanka parayı çok harcamayalım şimdi.
Benim emotu bırakasım yok arkadaşlar. <laughs> Bye bye <laughs> Kanka çok iyi bak.
Ananı.
Bok gibi ya.
Bu, ben bunun mantığını hala anlamadım. Birisi deyince niye diyoruz?
Ya Mustafa'cığım zihinsel engelli misin?
Düzgün açıklamıyorsun ki orospu çocuğu.
Arkadaşlar hit it ne? Hit it.
Dedim az, az önce de aynı şeyi söyledim.
Dedin amına koyayım.
Ee, daha nasıl açıklayabilirim? İçeriden teleport ediyor kanka yani.
Detaylı anlatabilirsin. Ne bileyim ben amına koyayım.
Sen özürlüysen ben ne yapayım?
Malamık ya. Alayım bari ya, param yok.
Ama buna bayıldım.
Ananı. Valla bak. Görkem. Anneni. Kanka ananı. Ya ananızı. Elis çık.
<laughs> Çıktım.
Siktir git.
Sana bak.
Aldım o çocuğu. Siktir git. Arkadaşlar ben niye alamıyorum? Bunu.
Paran yoktu.
Paran yoktur.
Fakirsindir.
Hayır ama dört.
Hadi bana.
Of Görkem anneni bacını sikeceğim ha.
<laughs> Yanlışlıkla nasıl alabiliyorsun? Bir de koskoca ismini yazıyorsun yani.
Siktir git.
Bu yanlışlıkla değildir, sen beyinsizsin.
Aldım mı bilmiyorum. Bir de bunu aldım. Bu ne amına koyayım.
Çok kötüymüş. İki saattir bunu almaya çalışıyor.
Durun. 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 Dursana.
Ay çok iyi.
Çok kötü bu amına koyayım ya. Bak daha iyi.
Bye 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 bye. <laughs> Çok güzel. Niye sürekli ben ışınlanıyorum?
<laughs> Ay ağlayacağım. Aa durun. Bakın müthiş bir dansım var. İşte durun.
Hello. Hello. Arkadaşlar kimdeydi o dans challenge mi?
Arkadaşlar kimdeydi o dans challenge mi? Challenge mi?
Challenge miydi?
Gel, gel.
Neydi o?
Durun.
Yeah. Yeah. Bye bye.
Daha videoyu bugün attım.
Daha videoyu bugün attım. Bana yeni kayıt aldırtmayın ya.
Bana yeni kayıt aldırtmayın ya.
Bye bye.